Evet, yayınımız Paranın Seyri'yle devam ediyor. Her zaman olduğu gibi önce değerlere bir göz atıyoruz. Serbest piyasada dolar 1 lira 76 kuruştan, euro 2 lira 32 kuruştan alıcısına ulaşıyor. Kapalı çarşı altın piyasasında 24 ayar külçe altın 97 liradan, Cumhuriyet altını da yine 650 liradan alıcısına ulaşıyor. İstanbul Menkul Kıymetler Borsası 60.902 puandan işlem görüyor. Geçen haftaki yatay seyirden sonra haftaya satıcılı başlaması beklenilen piyasalarda yoğun veri trafiği yatırımcılar için zor bir haftanın habercisi gibi. Birçok beklentinin piyasa dahilinde gerçekleşmesi sonrası satışların gelebileceği uyarısında bulunan uzmanlar piyasaların bir düzeltme trendine girebileceğinin de altını çiziyor. Haftanın ilk günü Çin yetkililerinin ekonomide büyümeyi %7.5'e geri çekmeleri sonrası piyasada beklenen bu haftaki önemli veriler neler? Son günlerdeki dikkat çeken petrol fiyatlarında ayrıca bir geri çekilme yaşanabilir mi? TL dolar paritesi bu hafta bu veriler eşliğinde nasıl bir yön belirleyecek? Şimdi işte bunları konuşacağız. Piyasa uzmanı Sedat Korkmaz canlı yayında karşımızda. Evet Sedat Bey, günaydın diyor ve sözü size bırakıyoruz.
Günaydınlar. Evet, dediğiniz gibi haftaya satıcılı başlamayı bekliyorduk açıkçası ki Asya piyasası da bizi yanıltmadı. Şu anda sert satışları Hong Kong piyasasında görüyoruz. %1'in üstünde bir satışın olduğunu görmekteyiz ama Asya'nın genelinde tamamen piyasalar ekside olduğunu görüyoruz. Bu gayet normal ki bu şu andaki Avrupa future işlemleri ve Amerika'daki future işlemlerinde ekside olduğunu görüyoruz açıkçası. Satışlar devam edecek ama dediğimiz gibi bir panik havası yok. Sadece bunlar özellikle bir kar satışı olarak algılamamız lazım. Özellikle dediğiniz gibi beklediğimiz verilerin satın alındığını gördük. Artık gerçekleri biraz satmamız gerekiyor. Gerçeklerde özellikle ekonomik veriler gelecek. Bu veriler eğer piyasadaki şu andaki yükselişleri destekleyecekler mi, desteklemeyecek mi? Özellikle yükselişlerdeki belki kar satışlarını minimize edebilecek veriler gelebilir. Bundan dolayı dediğimiz gibi bu hafta özellikle bizim için çok büyük bir yoğun bir trafik olduğunu görmekteyiz ki haftanın ilk işlem günü Amerika'da hizmet endeksi ve fabrika siparişleri gelecek ki büyük ihtimalle hizmet endeksinin ben beklentilerin altında kalacağını düşünmekteyim ki ondan dolayı da belki satışlar Amerika piyasasında devam edebilir. Belki yarına da sarkabilir özellikle Asya kanadında. Ve en önemli datamız Cuma günü gelecek ki piyasaların, hatta tüm dünya piyasalarının beklediği bir veri bu. İstihdam verisi. Amerika'daki özellikle Şubat istihdamı nasıl gelecek? İşte bu büyük bir soru işareti ki son günlerde özellikle son aylara baktığımızda beklentileri karşılayabilen bir istihdam vardı ama özellikle Ben Bernanke biliyorsunuz geçen haftaki yaptığı açıklamalarda istihdamın şu anda normalden çok uzak olduğunu dile getirdi. Demek ki bir şeyler biliyor ki böyle bir açıklama yaptı. Beklentimiz özellikle geçen Ocak ayında 243 bin iş gücü oluşturmuştuk.
Şubat ayındaki bu rakam 213 bin olacak ama eğer rakam 213 binin altında, çok çok altında gelirse ki bu yaklaşık 150 bin olabilir, o zaman piyasalar bunlardan olumsuz etkilenebilir. Bu kar satışlarını önümüzdeki haftaya da sarkmamıza neden olacaktır diye düşünmekteyiz. TL dolar paritesinde ne olur? Özellikle şu anda Asya açılışına baktığımızda 1.77-30'larda olduğunu görmekteyiz. Eğer endekslerde, yani borsa endekslerinde satışlar devam ederse bu parite 1.78 hatta 1.80'leri görebilir ama özellikle euro dolar paritesine dikkat etmemiz lazım. Bu parite şu anda 1.32'lerde. Eğer euro dolar paritesi 1.31 hatta 1.31'in altına inerse o zaman TL dolar paritesindeki beklentimiz 78'ler hatta 1.80'ler çok büyük bir olası olacağını düşünmekteyim. Piyasalar satış geldiği gibi risk iştahı azalacaktır. Risk iştahının azalması da özellikle doların güçlenmesine neden olacağını düşünmekteyiz ki dolar yen paritesi de yen zedelere baktığımızda şu anda yükseliş trendinde olduğunu görmekteyiz. İlk kez 4 seneden beri şu andaki yatırımcıların pozisyonlarına baktığımızda yenin düşeceğine dair yatırımlar yaptığını görmekteyiz. Bu büyük bir olumlu bir gelişme yen zedeler için. Özellikle şu anda TL, affedersiniz dolar yen paritesinde 1.81-37'lerde olduğunu görmekteyiz. Eğer dediğimiz gibi şu andaki dolara talep gelirse bu parite 85'leri de zorlayabilir diye düşünüyoruz. Petrol fiyatları evet dediğiniz gibi geçen haftadan beri büyük bir artış içindeydi. Petrol fiyatları özellikle bugüne baktığımızda Başkan Obama ile İsrail Başbakanı Netanyahu'nun bir görüşmesi olacak. Gerçi bu görüşme kapalı kapılar ardında olacak ama konu kesinlikle İran olduğunu görmekteyiz. Özellikle ipleri Amerika elinden bırakmıyor ama bir soru işareti, ipler gerçekten Amerika'nın elinde mi yoksa İsrail'in elinde mi? Bunu özellikle bu görüşmelerden sonra göreceğiz. Çünkü şu anda İsrail'in yaptığı hazırlıklar var İran'a saldırmak için. Özellikle bu gelişmeler kötüleşirse özellikle petrol fiyatlarındaki yükselişin devam edeceğini düşünmekteyiz. Ama dediğimiz gibi bu görüşme sonrasında piyasaya olumlu mesajlar verebilirse, şu andaki İran'daki tansiyonu indirebilecek açıklamalar gelirse petrol fiyatları piyasaların gerilemesiyle beraber 106-107'lerden şu anda yüzleri test etme imkanının olduğunu görmekteyim.
Peki Sedat Bey, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. İyi çalışmalar, kolay gelsin. Sevgili seyirciler, yatırım uzmanı Sedat Korkmaz canlı yayında karşımızdaydı. Ekonomiye dair değerlendirmelerde bulundu ve bültenimizi burada noktalıyoruz. Kısa bir aranın ardından gündemde öne çıkan diğer gelişmelerle yeniden karşınızda olacağız.